Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Hastalığım da geçti. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah sizler de bir an önce şifalanın, iyileşin. Her şey sizin için de bizim için de çok çok ama çok güzel olsun. Evet, hadi niyetlerimizi tutalım da şöyle güzel bir fal bakalım. <laughs> Benimkiler koşturuyorlar etrafta. Birazdan yine kudurabilirler. Hadi bakalım. Evet, bak yine birazcık kendini sıkmışsın. Böyle etrafında dönen şeylerden dolayı, yani böyle insanların ikiyüzlülüğünden, işte ne bileyim üzülüyorsun gene böyle annene, babana, kardeşlerine. Zaten böyle o kadar yufka yüreklisin ki hemen böyle bir şey görsen, yani hemen böyle gözlerin doluyor. Hemen böyle ağlamaklı oluyorsun. Böyle yüreğini kendini, böyle her şeyi içselleştirebiliyorsun yani. Her şeyi böyle içinde büyütüyorsun, içselleştiriyorsun. Mesela minicik bir hayvan görüyorsun. İşte onun aç olduğunu <clears throat> düşünüp üzülebiliyorsun. Böyle vicdanlı ve merhametli bir insansın. İnşallah Rabbim de senin gönlüne göre versin. <clears throat> Hemen burada bir telefon görüşmesi yapacaksın. Böyle uzun bir telefon görüşmesi. Belki böyle anne gibi, kardeş gibi biriyle olabilir bu telefon görüşmesi. Bak orada senin kalbin böyle yumuşacık olmuş. Sanki sana bir şey diyecek de telefonda. Yani sana belki diyecek ki oğlum param var mı ya da kızım param var mı, göndereyim mi? Belki böyle bir konuşma yapacaksın. Böyle kalbin gene yumuşacık olmuş. Zaten kim istemez ki düşünülmek, değil mi? Bak burada güzel bir tavuğun çıkmış. Çok güzel bir tavuk böyle. Yakında çok güzel bir iş kısmeti yakalayacaksın. İnşallah çok az kalmış. Fakat bu iş kısmetini tek başına değil, biriyle ortak yapacaksın. Yani böyle başkasının yanında çalışmak gibi değil de kendi işin olsun istiyorsun. Bak zaten kalbin orada. Bak şuradaki kocaman güzel kalbi gördünüz mü? Görünüyor mu arkadaşlar? Bakın şurada, hemen şurada. O kalbin üstünde de güzel böyle bir yumurta gibi bir şey çıkmış. Ya da yüzük gibi, bilezik gibi böyle güzel bir şey çıkmış ama hepsi bu tavuğun arkasında. Yani senin her şeyin bu iş kısmetine bağlı. Her şeyini buna bağlamışsın. Burada da biriyle karşılıklı bir konuşmalar yapıyorsun. Böyle birilerini ayarlamaya çalışıyorsun sanki. Böyle bir yer var. Kendine bir iş yeri kurmak istiyorsun ama bunu sen tek başına yapamıyorsun. Bir ortak gerekiyor sana. Bunun için birileriyle görüşmeler yapıyorsun fakat bugüne kadar bir türlü ayarlayamamışsın. Gel. Ama inşallah bunu yakında böyle istediğin gibi olacak. Bak bakalım. İstediğin gibi olacak inşallah. Böyle birini ayarlayacaksın bu işin. Arkadaşlar bu benim kısırlaştırdığım yavrular vardı ya. O adını Daisy koydum onun. Benim kedim oldu. Gitmek istemiyor.
Evet. Evet. Otur. Otur canım benim. Otur benim güzel kızım. Evet bakalım. Evet bak yakında böyle 4 kişi bir yola gidiyorsunuz. Peş peşe takılmışsınız. Bir yola gidiyorsunuz. O gittiğiniz yolun sonunda güzel bir kısmet çıkmış. Bu kısmet böyle toplu bir para gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Sanki böyle bazı hukuki olaylarınız varmış. Yani böyle mahkeme olaylarınız bilmem neyiniz varmış da bunlar bir türlü çözümlenmemiş gibi görünmüş. Ama inşallah bunlar var ya böyle Şubat sonu ya da Mart gibi inşallah bu işlerinizin de çözümlendiğini göreceksiniz. Bak böyle merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanır gibi çıkmışsınız. Bakın o merdivenin de kenarında böyle güzel bir deniz kızı çıkmış. Deniz kızı mı deniyordu? Deniz kızı, evet. Güzel bir deniz kızı çıkmış. Çok güzel kısmetleriniz var. Bak böyle telefonda yakın, böyle telefonlarla bunların haberlerini alır gibi çıkmışsınız zaten. İşte az kaldı olacak. Avukatlarla görüşüyorsundur bilmem nedir de işte bu işler oluyor az kaldı gibi şeyler vardır. Belki böyle bir tazminat olayın var. İnşallah senin için güzel bir şekilde sonuçlanacak. Ama bu arada da böyle biraz böbreklerinde falan ağrı gibi bir şeyler hissediyorsun galiba. Biraz bak burada böbrek gibi bir şeyler çıkmış. Biraz ağrın mağrın varsa böyle çok suyla muyla uğraşmışsın bu ara. Bence artık biraz uğraşma. Çünkü bak böbreklerini ağrıtmışsın yani. Bak burada bir böyle uzun yüzlü, gözlüklü bir erkek çıkmış. Bu erkekten sana güzel bir haber var. 5 vakte kadar istediğin gibi olumlu gelişmeler var. Beklediğin iki yerden haber var. İki yerden de haberlerin güzel bir şekilde gelecek. Haberlerden bir tanesi, bu beklediğin haberlerden bir tanesi bu erkektenmiş. Böyle güneş gözlüğü takmış gibi görünmüş bu erkek. Bir tanesi de böyle bir ufak bir kalabalık yerle ilgiliymiş. Bak uzun boylu zayıf erkek burada da çıktı gene. Onun adının içinde N harfi olabilir arkadaşlar ya da baş harfi N. Evet bak şurada hep böyle birileriyle kapalı, yani böyle nasıl söylesem böyle kapalı alanlarda böyle hep birileriyle konuşmaların falan çıkmış. İnşallah hayırlı güzel konuşmalar olsun diyeyim, ne diyeyim. Burada birisi sana güzel bir şey getiriyor yani. Böyle hediye gibi değil de sanki biri sana bir şey göndermiş de onu getirir gibi çıkmış. İnşallah bolluk, bereket, güzellik hep seninle olsun arkadaşım.
Bak burada iki tane hayalim var. Çok istediğin iki şeyin var arkadaşlar. İnşallah bu iki hayalinin de peş peşe gerçekleştireceksin. Sanki böyle hayallerin bir tanesi bir ev gibi görünmüş. Sanki bulunduğun evden memnun değilsin. Böyle daha güzel, senin için daha güzel ve konforlu bir eve geçmek istiyorsun. İnşallah Rabbimin de izniyle olacak. Hayallerin gerçek olacak. Az kalmış. Bir 9'lu ve 6'lı rakamlar çıkmış arkadaşlar. Bakın ayın 9'una 6'sına falan bir dikkat edin bakalım. İnşallah hayırlı güzel bir şey olur o günlerde de. Etrafında biraz laflar, sözler var. Evet böyle var ya, bir ortama gidiyorsun, biliyor musun şu şunu dedi, bu bunu dedi, böyle şeyler hep duyuyorsun. Aslında lafın sözün pek de peşine düşen bir tip değilsin. Ama böyle işte istesen de istemesen de bir yerlerden laflar, sözler geliyor yani. Evet bakın burada biraz sıkıntını biraz da olsa atlatmayı başarıyorsun. Aldığın güzel haberlerle inşallah sıkıntılarından yavaş yavaş sıyrılacaksın. Bak tertemiz güzel bir kalbin çıkmış. Hanenin içine yakında ay doğacak. Bak 9 ve 6 demiştim, gene çıktı onlar. Bak burada bir görüyor musun böyle minik bir köpek gibi, ayı gibi. Sanki böyle çok güvendiğin ve böyle maddi manevi her yönden güçlü olan birisi çıkmış. Bir arkadaşın, bir dostun gibi çıkmış. Sanki ondan güzel bir destek göreceksin. Böyle senin kariyer alanında, yani böyle iş güç alanında seni çok destekleyecek biri. Güzel güzel kısmetlerin var. Fakat senin bu insana fazla güveni yok. Bak onun yolu önünü kapatmışsın. Ama aslında sana destek olacak kişi bu. Fakat neden onun önüne set örmüşsün, ona neden engel olmuşsun bilmiyorum. Ama yani aydınlık temiz çıkmış. Sende de şöyle bir durum çıkmış bak. Böyle evet insan sarrafıyım, insanları çok iyi anlarım, analiz ederim gibi düşünüyorsun ama aslında çok da iyi analiz edemiyorsun. Çünkü hep çok güvendiğin insanlardan kazık yiyorsun. İşte mesela birisi sana diyor ki ya bu adam düzgün değil, bunu boş ver ya falan diyor ama sen tabii böyle kendince böyle düşünüyorsun ya, işte hep de böyle kazık yiyorsun yani etrafındaki insanlardan. İyiyi kötü, kötüyü iyi zannediyorsun yani çoğu zaman da. Biraz bu aralar biraz sezgilerini köreltmişsin galiba. Biraz kendine vakit ayırman gereken bir zamandasın.
Evet, uzun temiz bir yola gideceksin. Böyle iki kişi falan gideceksiniz galiba. Evet, orada birileri sizi bekliyor. Orada bir kısmet var. Onunla ilgili konuşmaya gideceksiniz. O görünen şey böyle bir ev olabilir. Belki bir ev satışı ya da böyle bir ev almak, ev satmak gibi bir durum olabilir. Bak burada kocaman bir balıkçıl kuşu çıkmış. Böyle bak göğsünü kabartmış bekliyor kısmetlerin gelmesini ama balıklar zaten hanenin içinde bak. Görüyor musunuz balıklar? Her yerde balıklar var. İnşallah her yerden paralarınız gelecek. Kısmetleriniz açılıyor. Şansın, bahtın açılacak inşallah yakın zamanda. Göreceksin bak kısmetlerin peş peşe peş peşe gelecek. Bak böyle çok güzel bir kuğu çıkmış. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın. Sanki bazen de şöyle düşünüyorsun. Hani ne bileyim böyle işte insanlara, hayvanlara falan böyle çok yardım eden bir insansın. Bazen diyorsun ki işte ben onlara yardım ediyorum ya, Rabbim de bana yardım ediyor. Yapma, yapma. Rabbim de bana yardım ediyor bu yüzden diye bazı düşüncelerim var. Evet haklısın. Bak burada atın çıkmış. İnşallah muradına ereceksin. Hanenin içi aydınlanıyor. Güzel kısmetler geliyor. Hane içi aydınlanıyor arkadaşım. Evet, ben başka da bir şey görmüyorum. Şu atı da at gibi bak. At bacakları falan at gibi ama bak böyle kafası da aslan gibi çıkmış. Başka da bir şey görmüyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kendinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet bizler hiç kendimize bakmıyoruz. Biraz da kendimizle ilgilenelim artık. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.